Selam arkadaşlar, ben Emirhan iki nokta sıfır, maç var mı siklet. Ben Emirhan iki nokta sıfır. İnşallah ses gelir. Ödüllerimizi alalım. Şuradan gol oldu. Hemen. Hadi hadi hadi. Daha maç yapacağız. Yüzümü, yüzüme yüz abone olduğunu gösteriyorum. Yarak gibi yüzüm var. İnşallah. Oh. Sona ulaşır mıyız lan? Aşağıdan pişlerin sesi geliyor bak. Neyse maç yapacağım. Şimdi. Ya bunlar siklet ya. Vallahi uğraşamayacağım. Ee, tabii ki de yani. P V P. Turkish Kulüp. Yok ya ben şeyle yani, yani golden gol oynayacağım. Yani harbi iki dakika oldu ya. Gerçi gol oldu diye girdim sonra. Hadi bakalım. Rakibimiz kim? Neyse hadi hadi. Hadi. Adam gelince açacağım. Geldi. Hadi bismillah. Tengula dokuz dokuz dokuz. Bakalım hemen kadrosuna bakacağım. Neredeyse kadro değil. Bak bu da benim kadrom. Neymar, o ücretsiz, Messi, Mbappe, başka Vinicius falan var, boş ver. Adamın kadrosu, oğlum adamın kadrosu çok iyi. Ben de aynı ama futbolcuların şeyleri daha yüksek. Geneli daha yüksek. Benimki doksan yedi Neymar'ım var, onun doksan dokuz amına koyayım. Böyle bir şey mi var? Evet. Maç başlıyor maç. İnşallah gollü mollü olur. İnşallah sesim geliyordur inşallah. Bismillah. Evet Perez. Perez'den Fabian Ruiz. Ruiz ananız nasıl nasıl yani? Oradan gol atsana götün.
Atamaz ki, atamaz ki. Nah atarsın. Bak ciddi söylüyorum, nah atarsın. Nah attım ben. Dembele, Dembele, Icardi hadi, Icardi'ye geçiyor. Messi, Messi'den Mbappe, Mbappe. Amına koyayım ya. Nobla, Oblak. Ay amına koyayım ya. Ulan! Lan. Allah'ın cezası ya. Lan kaleci açma! Şimdi kırk metreden gol yiyeceğiz. Kaleyi tutturamadım al. <laughs> Tuttursaydı şimdi. <laughs> Neyse. Ben buna açıl emri de vermiyorum. Aha mükemmel mükemmel pas. Şimdi Neymar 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 Neymar. Hmm, aman ne koyayım ya. Jorginho sen kimsin ya? E benim oh. Neymar. Neymar. Neymar çalım mı attık? Hocam. Bu nasıl faul değil ya? Adam ayağıma vurup topu alıyor böyle. Kayın! Kayın! Ananı sikeyim. Ah, kaleci adamsın. Kaleci senin ben taşaklarını yiyeyim. Ay ananın amına koyayım. Oy mükemmel bir savunma. Şimdi Kante, Kante hadi Kante, hadi Kante. Amına koyayım ya. Oy Kante müthiş ayrıldı. Ama Fabian Ruiz'den kurtulamadı. Şimdi hop hop şimdi küfür. Abi, yanlış oldu ya. Bu arada yüz abone ulaşın da diyeceğim de hiçbir zaman ulaşamayacağız. Fabian Ruiz versus Fabian Kaleci. Oğlum bu kaleyi tutturamıyorlar. Tuttursa iki tane gol yiyorduk.
Yukarıdan çat pat. Ya sen nasıl Mbappe'den daha hızlı olabilirsin? Ama Kante daha hızlı. Nasıl sıyrıldı? Kante. Kante. Kante vur. Ya ben kolsuzum. Ya ben kolsuzum. Ya da Kante ayaksız. altı dakika kimse izlemeyecek bu videoyu amına koyayım. Lan paslaşma ana koyduğunun. İkinci yarı bitiyor ki sen gol atacaksın sanıyorsun değil mi? Lah atarsın. Şöyle iki yarı, ikinci yarı zaten görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başlıyor. Mbappe'nin Højlund koydum ama Højlund var ya, gol, gol makinesi. İzleyin. Hay amına koyayım, taktiğimi bozdu piç. Ay! Abi abi daha taşa atıyorsun abi. Hayır Mbappe. Hayır. Hayır. Hocam! Ne diyorsun? Oğlum! Ne? Oğlum benim oyuncumu düşürdün. Ananı s**. Yaram başını. Oğlum hakeme. Oğlum benim başka benim benim başka şeyim yok ki. Ya ya bir kal dur lan. Benim seksen dokuzda kalecim varmış, unuttum ya. Bak sen köşe vuruşundan gol atman sana gö... Abi bizim defans şaka mı? sekiz dakika video. Bir tane gol yok. Anası. Tam kaf... O olsaydı var ya bir tane gol atardım götüm. Götüm. Ay amına koyduğumun kardeşi ya.
Tamam sağ olun.
Hayır.
Oh çok kötü, çok kötü. Götüm tutuştu. Allah cezasını versin. Hadi oyuncu. Hadi gol makinesi. Ben sana gol makinesi diyorum da ben sana verdiğim şansı dünyanın en kötü oyuncusuna versem o, o bile gol atar. Hay amanın amına okuyayım ya. on dakikadır bir tane gol izlemiyor. Nasıl izleyecekler bu videoya? Arkada bebek bağırıyor. Bıktım ya. Ses mal. <laughs> Neyse. Ben sesi sıfır yapıyorum çünkü. Allah cezasını versin.
Hayır, hadi aç gidiyoruz. Hayır. Araba geliyor, geliyor, gidiyoruz hadi aç.
Allah'ım sen bana sabır ver. Bak ses gelmiyor, bak ses şu an size gelmiyor. Lan bebe git. <laughs> Ne gol atar? Cristiano Ronaldo gireli beş saniye olmadı. Gol attı. Anasını diye konuş. Meale ya. Meale ben kazandım. Neyse video bu kadardı. Bir tane bile gol olmadı. Allah cezasını versin. Neyse. Hadi B, B, C, N, M.